Bugün zihnin büyüleyici dünyasını ve onu nasıl keskin ve sağlıklı tutabileceğimizi araştırıyoruz. Daha genç ve canlı hissetmenize yardımcı olacak, içgörülerle dolu, aydınlatıcı bir tartışma olacak. Ama başlamadan önce size şunu sormama izin verin. Kendinizi gençleşmiş, enerjik ve kendinizi daha genç, dinamik hissetmek ister misiniz? Cevabınız yankılanan bir evet ise o zaman kesinlikle doğru yerdesiniz. Hepimiz yaşlandıkça problemlerimiz artar, sertlik ve erken gelme gibi eski gücümüzün kalmadığını içten içe görebiliyoruz ve bu sorunlara bu güzel videoda değineceğiz. Ama ilk önce sizlerden ricam Stoik Bilgi kanalına abone olmayı, beğenmeyi ve yorumlarda fikirlerinizi belirtmenizi istiyorum. Şimdi başlıyoruz. Aslında burada dikkat etmemiz gereken birçok konu var. Bunların hepsini hayata geçirmemiz gerekiyor. Eğer ki boyut gerçek bir doktor kontrolü gerektirmiyorsa, bunu hep birlikte burada aşmaya çalışacağız. Kendinizin de denediğiniz ve tutan yöntemleriniz varsa yorumlarda diğer izleyen kişilerle paylaşırsanız herkes birbirine yardımcı olacaktır. Devam edelim. Sertlik problemi çiftler arasındaki ilişkinin sağlıklı bir şekilde yürümesi için hayati önem taşıyor. Ancak 40 yaş altı erkeklerde %5-20 arasında, 40 yaş üstü erkeklerde ise %25-50 oranında sertleşme bozuklukları görülebiliyor. Diyet, stres, kötü alışkanlık kullanımı ve obezitenin neden olduğu sertleşme bozuklukları kişinin sosyal ve psikolojik hayatında olumsuzluklara neden olabiliyor. İlişki esnasında yeterince sertleşmemesi veya sertleşmenin sürdürülememesi, arzuda azalma, bunlar hep çoğu erkeğin genel şikayetleridir. Şimdi bunlar için neler yapabiliriz, neler yemeliyiz, bunların hepsine derinlemesine iniyoruz. Bol sebze, meyve ve lifli yiyeceklerden oluşan bir beslenme düzeni birliktelik için faydalı olacaktır. Birliktelik isteğini artıran, afrodizyak, etkili bazı gıdaların tüketilmesi faydalı olabilir. Bu gıdalar hem enerji ihtiyacının sağlanmasında rol oynarlar, hem hormonal seviyenin kontrolünü sağlarlar ve bu şekilde şevki artırırlar. Ayrıca damar genişletici etkileriyle özellikle kan akımını artırıcı etkileri vardır. Birin, ıspanak folattan ve magnezyumdan zengin olan ıspanak, kan akımının hızlanmasını sağlar.
Folik asit erkek fonksiyonlarında önemli role sahiptir. Düşük folat düzeyleri ile sertleşme problemlerinin ilişkili olduğu bilinmektedir. Nitrattan zengin olan ıspanak, nitrik oksiti arttırarak fayda sağlar. Yine kırmızı pancar, turp, marul ve roka da nitrattan zengin besinlerdir. 2. Flavonoidden zengin besinler. Çilek, elma, yaban mersini, üzüm suyu, armut, narenciye, bitter çikolata. Flavonoidler kan akımını artırıp kan basıncını düşürücü etkiye sahiptir. Yine nitrik oksit yapımını arttırarak istek arttırmada katkı sağlarlar. Flavonoidden zengin besinlerle beslenen erkeklerde istenmeyen problemlerinin %9-11 daha az görüldüğü gösterilmiştir. 3. Avokado, erkeklerde üreme kalitesini arttıran vitamin E açısından zengin olan avokado, yine içerdiği çinko ile de katkı sağlar. 4. İstiridye üreme düzeyini ve istek arttırıcı etkiye sahiptir. Çinkodan zengindir. 5. Acı biber. Acı biberde bulunan kapsainin afrodizyak etkili olduğu düşünülmektedir. İsteği arttırmak ve kanlanmayı artırarak üreme kalitesini artırması bakımından önemli bir besindir. 6. Havuç içerdiği karotenoid kaynaklı üreme sayısı ve hareketlerinde olumlu etkilere sahiptir. 7. Yulaf afrodizyak olarak bilinen yulafın kan akımını artırıcı etkisi de vardır. İçerdiği L-arginin ise üreme sorununda ve istek düzeylerinde olumlu etkiye sahiptir. L-argininin orada bulunan kan damarlarının genişlemesine yardım ettiği düşünülmektedir. 8. Domates antioksidandan zengin olan domates, özellikle içerdiği likopen sayesinde daha sağlıklı üreme üretimine ve prostat sağlığına katkı sağlar. Yine C vitamininden zengin olması sağlıklı üreme sayısının oluşmasında etkilidir. 9. Karpuzun erektil disfonksiyon tedavisinde kullanılan ilaçlara benzer şekilde kan damarlarına etki ettiğine inanılmaktadır. Likopenden zengin olması antioksidan özelliği ile kalp ve prostat sağlığına katkı sağlar. Ayrıca bazı çalışmalar karpuzun üreme isteği artırıcı etkisi olduğunu göstermiştir. 10. Ceviz nitrik oksit yapımını sağlayan L-argininden zengin olan ceviz, aynı zamanda bol vitamin E ve folik asit içerir. Yine fıstık da argininden zengin olması sebebiyle isteğe katkı sağlar. Bu verdiğim ürünlere karşı alerjiniz yoksa sevdiğiniz şekilde kendi menünüzü artık bunlara göre ayarlayabilirsiniz. Haftada 1-2 menünüze ekleyebilirsiniz. Tamamen kendi hayat standartına göre kendinize menü oluşturabilirsiniz. Şimdi diğer problemimize geçiyorum. Erken gelme çiftlerin ilişki hayatını olumsuz etkileyen bir sorundur.
Erken gelmeye bitkisel çözümler arıyorsanız bu yazı tam size göre. Erken gelmeye iyi gelen bitkisel çözümler ile erken gelme sorununuzdan kurtulabilirsiniz. Erken gelmenin en önemli sebeplerinden biri strestir. Erken gelme erkeklerin %70'inde görülür ve erken gelme ile birlikte ilişki sona erer. Sağlıklı bir ilişki için erkeklerin erken gelme sorununu kontrol altına alması gerekmektedir. İşte erken gelme için bitkisel tedavi yöntemlerine geçiyorum. Bamya tozu erken gelme için bitkisel bir çözümdür. 10 gram bamya tozunu bir su bardağı ılık süte ekleyin ve içine 2 tatlı kaşığı şeker katıp her gece bunu için. Bir ay boyunda bu içeceğe devam etmek erken gelme sorununuza şaşırtıcı ve hızlı bir şekilde geçirecektir. Kuşkonmaz kökü erken gelme için etkili bitkilerden biri de kuşkonmaz köküdür. 20 gram kuşkonmaz kökünü bir su bardağı sütün içine koyup kaynatın. Sütü süzün ve günde 2 defa için. Bir diğeri ise yaban sümbülü 6 adet yaban sümbülü yaprağını 2 dakika boyunca kaynatın ve ılıyınca için. Vücudunuz sinirsel olarak rahatlayacak ve erken gelme probleminizin önüne geçeceksiniz. Bal ile mentol karıştırılır. İlişkiden 5 dakika önce ön tarafına doğru sürülür. Bu karışım erkeğin daha kolay büyümesini ve geç gelmesini sağlayacaktır. Mentolde bulunan ferahlatıcı serinlik ile hem siz hem de partneriniz ilişkiden daha fazla tat alacaktır. Erkeklerin hayatları boyunca hep çare aradığı sertlik hep bir sorun olmuştur ve buna erken gelme sorunu ile bu iş artık psikoloji bozmaya kadar gitmektedir, kendimden biliyorum. Ama bunları aza indirmek için hep denemeye devam etmeliyiz. Vücut illa bir yerde buna alışacaktır. Kendinize uygun bitkisel yöntemleri denemekten asla vazgeçmeyin. Çünkü bu insanları yapılan araştırmalara göre en çok strese sokan konulardan birisidir. Hiçbir şey kendi mutluluğunuzdan ve psikolojinizden önemli değildir. Sorununuz büyükse bir hekime danışmaktan asla çekinmeyiniz. İlişkide her iki tarafından mutlu olması her şeyden çok önemlidir. Bu konuları sizler de araştırıp deneyebilirsiniz. Kendinize uyan mantığınızı yatan bunlar hakkında doğru bilgileri bulduğunuzda deneyebilirsiniz. Elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Faydam olursa çok mutlu olurum. Buraya kadar izlediğiniz için gerçekten çok mutlu oldum, teşekkür ederim. Sizlerden ricam Stoik Bilgi kanalına abone olup beğenerek bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.